Merhaba kuşlar, merhaba. Tüm gavatlara da merhaba. Gavatoğlu sürtüklere, sürtük kızı gavatlara da merhaba. Yani multi cinsiyet. Babamla da biz evlenmeyeceğiz. Haftada bir escort çağıracağız. Annem zaten öleli 7 ay oldu. Sizin folloş annenize bakmaz. Anladın mı? Varsayalım ki baban evlenirse ne olacakmış? Varsayalım ben sizin oranıza buranıza bir şey yapsam ne olur? He? Değil mi kuşlar? Bravo. <laughs> Öyle bir sistem kurmuşum ki sınırsız kuş, sınırsız kedi. Haftada bir elit bayan escort. O olay bu. Ayyaşlara, gavatlara, hırsızlara, dilencilere, PKK'lara para yedirme yok burada. Anladın mı? <laughs> Bravo kuşlar, bravo. Şimdi devam. Mamayı bitirmişsiniz. Bravo. <laughs> Bravo, okey. Anladın mı? Biz sizin gibi amcık değiliz. Bravo. Bravo kuşlar. <laughs> Anladın mı? <laughs> Ayağınızı denk alın. Beni kamyon tekeri gibi boşaltmayın. Bravo. Boşalttırmayın. Zaten hep sırayla hepinizi boşalıyorum. Ama usturuplu Hulusi Akar gibi, Mevlüt Çavuşoğlu gibi, Bordo Bereliler gibi. Bravo. Operasyon olsun ki hapse girmeyelim, değil mi? İşte bak kanıtı bak burada bak. Bakkalı kapattık. Karşı idareyi aldık. Daha bir sürü şey de yaptık biliyorsunuz. Önceki videolarda. Thank you very much.